Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yılbaşı özel menüsü hazırladık. İlk sırada yaprak sarmamız var. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Bir dolu tepeleme yemek kaşığı domates ve biber salçası. Şurada iki yüz gram kadar orta yağlı kıymam var. Burada nanem, toz biberim, pul biberim, tuzum. E, bende kalmamıştı. Karabiber de eklerseniz harika olur. Şöyle hepsini koyalım. Ve olmazsa olmazı nar ekşimizi de ekleyelim. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar böyle bol ekşili bir yaprak sarması elde edelim. Evet. Şimdi bunları güzelce yoğuralım. Evet arkadaşlar, zeytinyağı da ekliyorum iç harcımıza. Bunu da bir güzel yoğuralım. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağımı da ekledim. İyice tekrar yoğuruyorum ve sarmaya başlayacağım. Evet, sarmalarımızı şöyle yanlardan iyice alarak şu şekilde saralım arkadaşlar. Ben şimdi hemen tencerenin tamamını sarıp geliyorum. Evet, sarmalarımızı sardık. Hepsi hazır. Şimdi pişmeye yollayacağız. Öncelikle şöyle üzerine yarım çay bardağı kadar zeytinyağımızı gezdiriyorum. Ve kaynamış sıcak suyumu ekleyip hemen ocağıma alıyorum. Üzerini basacak kadar suyumuzu ekledik. Evet, şimdi sıradaki tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci tarifimize hemen geçiyoruz. Burada yaklaşık bir buçuk kiloya yakın bal kabağımız var. Hemen üzerine şöyle iki su bardağı kadar toz şekerimi gezdiriyorum. Ve şöyle dibi tutmaması için çok hafif şöyle bir su atıyorum ve hemen ocağımı açıyorum. Kapağını kapatıp pişiriyoruz. Bu pastamızın üstüne e, böyle bir krema gibi olacak. Evet, bal kabaklarımız pişerken biz hemen pastamızın kekine başlayalım. dört tane yumurtamız, şöyle bir su bardağından biraz az toz şekerimiz var. Bunları güzelce çırpalım.
Evet, bir su bardağı, bir su bardağı unumu da ekliyorum. Bir tane vanilin, bir tane de kabartma tozu ekleyip en kısık ayarda karıştırıyorum. Evet, kek harcımız hazır. Hemen borcamımı alacağım ve önceden ısıttığım yüz yetmiş derece fırında pişireceğim arkadaşlar. Evet, şimdi kekimizi fırına yolluyorum arkadaşlar. Evet, şimdi pastamızın orta katını, kremasını yapacağız. Burada bir kilo süt, bir su bardağı şeker, bir su bardağı un, bir kutu kremamız var, iki yemek kaşığı nişasta, bir tane vanilyamız var. Şimdi hemen şekerimi, unumu, nişastamı ekleyip her zamanki gibi şöyle bir tur karıştırıyorum, topaklanma yapmasın diye. Ve hemen sütümü ekliyorum. Vanilyamızı ve kremamızı kaynamaya başlayınca ekleyeceğiz. Ve hemen ocağımı yakıyorum. Evet, diğer ocakta da bal kabağımız pişiyor. Onunla da en üst katına güzel bir küre yapacağız. Evet arkadaşlar, ufaktan kaynamaya başladı. Hemen vanilyamı ekliyorum. Şöyle hemen karıştıralım. Ve sıvı kremamı da ekliyorum. Evet. Gerçekten harika lezzetli bir krema olacak. Bakar mısınız kıvamına? Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle bir göz göz olduğunu görelim. Sonra ocağımızı kapatalım.
Evet, muhallebimiz oldu. Ocağı kapattım. Ara ara gidip gelip şöyle bir karıştıralım. Şimdi kekimiz pişti. Kekimizin üzerine birazcık süt gezdireceğiz. Evet, şimdi bir su bardağı sütümüzü şöyle kekimizin üzerine her tarafa gelecek şekilde güzelce bir ıslatalım. Güzel pamuk gibi bir kekimiz olacak. Evet. Kekimiz hala sıcak bu arada. Sıcakken döktük. Bilginiz olsun. Evet, şimdi hazırlamış olduğumuz muhallebimizi kekimizin üzerine güzelce gezdirelim. Evet, şimdi e, biraz soğusun, ön sıcağı çıksın. Ondan sonra buzdolabına atalım. E, bal kabaklarımız da pişip onları güzel püre haline getirip üzerine yayalım. Evet, bal kabaklarımız da pişti. Şimdi püre haline getirelim. Evet, bal kabağımızı püre haline getirdik. Şimdi tatlımızın üzerine tamamını döküp yayalım. Evet, balkabağı pastamız hazır. Şimdi üçüncü yemeğimize, çorbamıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü yemeğimize geçiyorum. Ee, sebzeli mercimek çorbası yapıyoruz. Tencereme bir miktar sıvı yağ aldım. Bir küçük boy, küçük boydan biraz büyük, orta boy bir soğan. Evet. Soğanlarımızı güzelce kavuralım. Evet, burada bir silme yemek kaşığı unum vardı. Onu da soğanıma ekliyorum. Güzelce ikisini kavuralım. Mercimeklerimi de ekliyorum. Bir su bardağı mercimeğim vardı. Önceden yıkadım. Bayağı bereketli bir çorba. Evet, şimdi patatesli havucumu da ekliyorum.
Bu arada e, orta boy havuç, orta boy patates kullandım. Bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. E, yarım çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da zerdeçal ekliyorum. Şimdi suyumu ekleyeceğim. Karıştıralım önce. Evet, kaynamış suyumu da ilave ediyorum. Yaklaşık bir litre kadar su koyacağım. Yetmezse sonra tekrar üzerine biraz daha ilave ederiz. Bu arada e, malzemeler açıklama kısmında hepsi detaylı bir şekilde tekrar yazacaktır. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi kapağımızı kapatıp pişmeye bırakalım yemeğimizi. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü ve beşinci yemeğimizi yapıyoruz. Tavuklu pilav yapacağız. Öncelikle iç, içli pilavımızı yapalım. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar tereyağı koyacağım. Ocağımı yakayım. Biraz da sıvı yağ eklemiştim tencereme. Ee, burada malzeme olarak da yarım çay bardağı fıstığımız var. Yarım çay bardağından biraz az üzümümüz var, kuş üzümümüz. Bir ta-, e, çay kaşığı tarçınımız, bir çay kaşığı karabiberimiz, iki su bardağı da pirincimiz var. Yıkadık, süzdük, hazır. Şimdi tereyağımızı eritip, evet, fıstıklarımı ekliyorum. Böyle birkaç tur çevirip hafif bir kavrulmasını istiyorum. Daha lezzetli olması için. Evet, şimdi pirinçlerimi ekliyorum. Güzelce üzümünü de ekleyelim. Bunları güzelce kavuralım. Evet, pirinçlerimizi iyice kavurdum. Şöyle bir tatlı kaşığı dolusu tuz ilave ediyorum. Böyle.
Tam iki dolu su bardağı suyumu ekledim. Gördüğünüz gibi hemen kaynıyor. Kaynamış su eklemiştim. Altını kısıyorum. Ağırdan pişmesini bekliyorum. Kapağımızı da kapatalım. Evet arkadaşlar, pilavımız e, biraz pişti. Tam pişmiş olmayacak. E, tavuğumu yıkadım, temizledim. Çok hafif bir tuzladım. Tepsimin tabanına yağını sürdüm. Şimdi şöyle hemen pilavıma baharatlarını da ekliyorum. Evet. Bir çay kaşığı karabiberim vardı. Bir çay kaşığı da dolu tarçınım vardı. Şimdi bunları güzelce karıştıralım. Evet, şimdi hazırlamış olduğumuz pilavımızı şöyle tavuğumuzun içine çok böyle tepeleme dolu olmayacak şekilde dolduruyoruz. Evet, yeterli olacaktır. Ve şuradan bir delik açmıştım. Bacağını geçiriyorum. Evet arkadaşlar, tavuğumuzun bacaklarını bağladık, içini doldurduk. Şimdi önceden ısıttığımız yüz seksen beş derece fırında yaklaşık bir kırk beş dakika kadar pişirelim. Sonra üzerine salça ve yoğurt, sıvı yağdan oluşan sosunu süreceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi kalan, e, pilavımıza yaklaşık yarım su bardağı kadar daha. E, eğer iyi pişmiş seviyorsanızsa bir su bardağı da yapabilirsiniz. Biraz daha su ekleyelim. Kapağını kapatıp pişirelim. Evet, şimdi e, mercimek çorbamız pişti. Blender'dan geçirelim. Güzelce pürüzsüz bir hale getirelim. Evet arkadaşlar, tavuğumuz yaklaşık e, elli dakikadır fırında pişmekteydi. Şimdi buraya bir tatlı kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı salça, e, biraz da çok hafif yağ ekledim. Şöyle iyice çırpalım. Evet, içine çok hafif e, yarım çay kaşığı kadar toz biber ekledim. Şöyle biraz da sosuna tuz eklemek istiyorum tekrar. Yarım çay kaşığı kadar tuzumu da ekledim. Lezzet versin sosuna. Evet, şimdi güzelce tavuğumuzun üzerine şöyle her yerine güzelce yedirelim sosumuzdan.
Evet, her yerine güzelce sürdük, yedirdik. Şimdi tekrar bir yaklaşık kırk dakika daha fırınımıza yollayıp güzelce kızarana kadar bekletelim fırınımızda. Evet arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Yemeklerimi yaptım. Hepsi hazır. Görmüş olduğunuz gibi burada içli pilavım e, ve tavuğum var. Yaprak sarmam var. Bal kabaklı pastam var. Tarif sadece bana aittir. E, ve yapmış olduğumuz sebzeli mercimek çorbamız var arkadaşlar. Umarım sizlere de iyi bir fikir olmuştur. Beğenirsiniz. Sizler de evinize, ailenize bu güzel lezzetleri e, tadma fırsatı verirsiniz. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yeni yılınız kutlu olsun. Görüşmek üzere.